Yok yok, orada kaldılar. Bu kime isyan edeceğim ben bunu? Kim bunu iletecek? Yok mu abi biriniz iletin şunu ya. Allah için şuraya gelsinler ya. Nerede abi, nerede? Söyle bana sen, Allah'ın kulusun. Bunda başka iş makinesi var mı mahallede? Daha kaç gün oldu? Pazartesi diyelim, salı, çarşamba, bugün perşembe günü. Perşembe gününde daha bir tane buraya iş makinesi gelmedi. Gelmedi. Cumhurbaşkanı nerede? Bakanlar nerede? Vali nerede? Kızılay nerede? AFAD ekibi nerede? İş makineleri nerede? İsyan ettirmeyin. Kız kardeşim, eniştem, yeğenim, baldızımın kızı, eşi, torun, hepsi göçük altında. Kız kardeşimi dün aldım, defnettim. Bana ne dediler biliyor musunuz? Bakın ısrarla söylüyorum. Dün bana kız kardeşimin cenazesini verdiler. Bana dediler ki kardeşim cenazeni al götür defnet. Dedim ki arabam yok. Dediler ki biz sana yardımcı olamayız. Nasıl yardımcı olamazsın? Hani devlet? Ambulans yok, yetişmiyor. Peki AFAD nerede? Peki Kızılay yok, polis nerede? Benim cenazemi neden götürüp taşımadınız? Ben götürdüm, araba kiraladım. Benzinli koydum adama, ben mezarlığa götürdüm kardeşimi. Yeter artık. Nerede, nerede? Nerede?